Hoş geldin.
Merhaba Kemal Bey.
Merhaba, nereye gidiyorsun?
Bebek'te inerken soldaki kafe bu sefer.
Şu Bebek'ten bir çık artık.
Nereye gideyim? Nişantaşı'na gitti kızlar falan.
Emirgan'a git, Yeniköy'e git, Ulus'a git.
Peki. Oraları... Tamam. Giderim oraya da.
Konseptin ne tam olarak?
Bebek'te psikolog ablayla 5 ayına <laughs> gidiyorum.
Ha. Psikologla.
Psikolojim çok bozuldu da.
Konu ne eğer çok özel değilse?
Tabii ki Betül'le alakalı.
Ha, sizin o can ciğer kuzu sarmalığınız bugün o dolmanın dibi tuttu anladığım kadarıyla.
<clears throat> Yandı.
Hı. Lütfen anlatır mısın?
Evet. Tabii ki üzüldüğüm tek şey Betül'ün hafta sonunu komple Mira ile geçirmesi. Hatta kendi evinde olmasına rağmen 100 kere canlı yayın yaptılar ve bunun fotoğrafları tabii ki ister istemez beni orada etiketliyorlar. Geliyor ve üzülüyorum tabii ki. Neden? Çünkü ondan bir hafta önce Gamze yeni gelmesine rağmen Betül burada olaylar yarattı. Sen neden onunla bir sürpriz yaptın diye bayram günü. O yüzden tabii ki benim de hakkım. Mira ile ben kavgalı mıyım? Evet, Gamze ile Betül kavgalı olmamasına rağmen olay çıkardı ama Mira ile ben kavgalıyız. Neden o kadar samimiyet kurdu diyorum.
Hı.
Cuma da buradan çıktığında ona gitmiş. Bu şey açıklaması da bu. Sen bana demedin ki gel ben seni yıkayayım cildini siyahlar geçsin. Bu kadar.
Peki ben o gün Betül'le bireysel olmalarına izin vermiyorsun insanın dediğimde sen bana katım katım katılmıştın.
Evet.
Şimdi fark nedir?
Tabii ki onun yaptıklarına cevaben ben de yapmam gerekiyor.
Öyle mi?
Ama ben mesela demiyorum ki Mira ile görüşme. Yani benim de gözüme bu kadar.
Bu ne peki?
Ama Mira benim arkamdan konuşuyor mesela. Ben olsam izin vermem benim arkadaşımın arkasından konuşmasına.
Asla. Asla konuşmuyor. Kız sen olduğun için bile konuşmadı. Yayına sen de girdin. Kendisi dedi ki demiş niye konuşturmuyorsun beni?
Evet, ben üzülmeyeyim diye Betül aldı.
Dedi ya bu arkadaşımız burada. Annem dedi ki aman üzülme. 3 kolyeye beteldi Mira. O da buna kırılmış. Yine kırıldığını bile dile getirmedi. Ben bugün söyledim.
Siz ne yayını yaptınız?
Kırgınlığı. Ya ne yayını Seray Hanım?
Sosyal medyadan canlı yayın mı yaptınız
Bak şimdi nasıl
Canlı yayın.
beraber?
Evet.
oldu Kemal Bey biliyor musunuz? Ben cuma günü buradan çıktım işte yolda aradım böyle aradı beni ne oldu falan gibisinden ne yaptı falan. Ben dedim ki böyle böyle çok güzel oldum ama yansıtamadım. Bütün kıyafet üzerime yapıştı kolumu kapatamıyorum dedim. Kardeşim erkek kardeşim nasıl beni şey yapsın? O da çağırdı beni. Ben de gittim ona. Ondan sonra kız sağ olsun yardımcı falan oldu bana. Ben ertesi gün sabahı dönmeden dedi ki bir canlı yayın yapalım. Ben de kırmadım onu, yayın yaptım. Geldim eve. Eve geldim akşamüstü tekrar ben kendim canlı yayın açtığım zaman iki kere yani canlı yayın açtık. Kendisi girdi canlı yayına. Baktım Su da girdi. Bu sefer onunla konuşmayı bitirdim. Suyu aldım gönlü kalmasın diye. Suyla da canlı yayın yaptım.
Evet, gönlü kalmasın diye.
Pazar günü yayın falan olmadı zaten. Kalktı buna içerledi. Ben hatta yayında bile siz ikiniz de iyi anlaşıyorsunuz. Arada işte kırgınlık olabiliyor. Geçer falan böyle yumuşatma anlamında bile konuştum. Kendisi buraya geldik. Hiçbir şey yok. Sabah geldik beraber hiçbir şey söylemiyor. Buraya çıktık yukarı yine bir şey yok.
Tam kamera açılacak, hani günaydın diyeceğiz. Günaydın demeden 2 dakika önce bu mevzuyu patlattı. Su dedim, ne oluyor, bugünün mevzusu bu mu? Doğru muyum? 2 dakika önce demedi mi?
Şimdi
Sündüz de şahidim ya.
Evet. Evet.
<coughs> ağlamışsın filan.
Şimdi ne amaç? Amaç ne biliyor musunuz Kemal Bey?
Konu yaratmak mı?
Konu yaratmak. Çünkü linç yedi.
Peki
Çünkü Mira'dan dolayı dediler ki sen sebep oldun. Olayı bana çevirtmeye çalışıyor.
Ben mi gönderdim Mira'yı Kemal Bey?
Ben bunu düşünüyorum.
Lütfen buradan açıklayın da.
Hayır, insanlar
sen gönderdin.
Aa.
Sen gönderdin, sen gönderdin, sen gönderdin, sen gönderdin, sen gönderdin, sen...
büyük
Biz göndermiyoruz ki hayatım, biz kimiz? Siz gönderiyorsunuz. İlk günden beri siz gönderiyorsunuz yarışmacıları.
Çok saçma.
Sen gönderdin, o gönderdi, beraber gönderdiniz. El ele verdiniz, gönderdiniz. Şimdi biz oturup izliyoruz, hadi bakalım.
İşte herkes bunu diyor ve alakası yok.
Nasıl oluyormuş?
Ben zaten Mira geldiğinden beri linç yiyorum.
Pardon, bırak şimdi bunları. Ne münasebet, niye ağlıyorsun? Sana ne? Sana ne?
O zaman ona da ne?
Sen her türlü sosyal medyadan sana gelen yoruma bu kadar cinnet geçirip ağlıyor musun?
yani
Hayır, ben yorumlar için ağlamadım ki. Ben Betül'le arkadaşlığımın bozulması için.
İsterse istediğiyle canlı yayın yapar, Emel'le yapar, herkes istediğiyle yapar. Sana ne?
40 yılda bir yayın yaptım ya.
Betül beni kırdı.
Sana ne? Sen yarattın.
Hayır, onun dışında da kırdı.
Sen yarattın. Su, hiç bu konuda katılmıyorum.
Kemal Bey Su, kendim diyorum.
Sen yarattın. İlk başta Betül'ü dolduran sensin. Bir dur, sakin ol. Betül'ü doldurdun, doldurdun. Ben jüriden korkuyorum, ben jüriden korkuyorum. Ben söyleyemem, ben söyleyemem.
O da söylemez.
Alttan, alttan, alttan doldurdun. Betül burada kendini öne attı. Sırf bu sebepten Gülşah'la kapıştı. Çünkü esas mevzuyu takıntılı olan sendin.
Evet.
Nasıl olur da Sündüz benim gözümün çiçeği der mevzusuyu esas sen taktın kafana. Onu doldurdun. Evet, bilmiyormuş gibi sanki hiç ilk defa duyuyormuş gibi yapma.
Aynen öyle.
Kendin söyledin, hep ikiniz söylediniz. Ben jüriyle konuşmaktan korkuyorum.
Ben her zaman söylüyorum.
Betül'ü öne atıyorsun ki bunu isteyerek ve bilerek yapıyorsun. Betül bazen anlıyor, bazen anlamıyor. Bir umurumda değil. İstediğiyle istediği canlı yayını yapar.
Peki.
Burada seni ilgilendiren kısım neresi?
O zaman Gamze ile de kavga ettiğinde onu ilgilendiren kısım yoktu.
Sen Gamze ile gayet etkinliğini yaptın. Her istediğini yaptın. Ona rağmen.
O da Miray'la çok işler yaptı.
Ona rağmen yaptın. O sonrasında yaptı. Mira buradayken he he deyip kafanı sallama. Mira buradayken de Mira ile görüşmesi, konuşması, barışma ihtimali bile seni delirtiyordu.
Tamam.
Ben de ona saygımdan onunla barışmadım. Bazı şeyler de öyle oldu dedim.
Ve diyorum burada nerede bireysellik o zaman?
Artık bundan sonra öyle.
Ha, şu yeni karar, radikal kararlar almışsın. Ondan bahset biraz bakalım.
Evet, zaten biri buydu sizin söyledikten sonra. Tabii ki asla taviz vermeyeceğim. İkincisi de artık <laughs> dedim ama asla uyamadım. Kızlara var ya çöpümü bile vermeyeceğim artık çünkü var.
Bugün vermişliğin var mı bir şeyini?
Hepsine vermiş.
Ha? Ne verdin?
Betül'e çanta, Ondan sonra Gamze'ye
Hı hı.
Sen verdin derken buldun
trench coat.
Gamze'nin trench coat'u, Betül'ün çantasını sen mi verdin?
içeriden getirdin. Bunların hepsi buranın malı. Bunların hepsi buraya gelen sponsor malı.
Gamze'nin trench coat'uyla çantası.
Nereden senin oluyor?
Buralardan sen destek olarak onlara bunu giy bunu tak mı dedin?
Evet.
Hı. Niye verdin?
İşte yapamıyorum, ana yüreğim dayan.
Ne oldu, yine çelişiyorsun
Ay.
Hayır.
kendinle?
Daha önce bu çantayı kullanmıştı arkadaş. Ben de dedi bulamadım. Nerede diye tarif ettim. Kendisi de bulup getirdi. Bu yardım etmek mi? Sen mi bana bu çantayı tak dedin?
Yani.
Ona
Bu kıza sen mi bunu
Aynen, fikir
bakarsanız Betül'le biraz önce
al dedin?
vermek kesinlikle yok.
toplantıda bana şey dedi. Zaten senin 15 puan aldığın kombini ben yapıyorum.
Hı.
Yani nerede diye sorduğunda
Şu gözlüğünü yukarı alır mısın? Suyu yüzünü görelim.
Çok özür dilerim kendime unutmayayım diye dedim.
nerede diye sor, unutma lafını. Nerede diye sorduğunda hiç oralı bile olmayabilirdi.
Evet. Şimdi içeride dedi ya bana bunu söyleyin. Bu çantayı attı içeri. İyi ki bir çantayı sorduk. 50 defa söyledi zaten. Söyledi mi kızlar?
Söyledi.
Söyledi.
Siz sordunuz, ben de.
Yani en son havuza atacaktım. Dedim ki havuza atacağım, çantayı kullanmayacağım.
Yayından önce mi söyledi?
Evet. Ben de dedim ki bu böyle söyleyince senin de dedim pembe bulduğun çantayı ben önermiştim.
Kemal Bey bir şey söyleyeceğim.
Ben söyledim mi dedim. O Gülşah Hanım'ın çok beğendiği
Artık söyledin.
Şu an söyledim.
Turuncu.
bilmem ne.
Kemal Bey bir şey söyleyeceğim.
Söyleyin tabii.
Ben bu radikal kararların sonunda söyleyeyim. Yani dediler ki radikal kararların ne? Ben dedim kızlara çöpümü bile vermeyeceğim. Sonra bugün verdim mi sizin gibi? Bugün verdim mi? Tabii ki bunu söyleyeceğim. Demeyeyim mi verdim mi? Dedim ya, kendimi çiğnedim.
Benden sana tek bir radikal karar önerisi. Hiçbiriyle muhatap olma.
Tamam.
Hiçbir şekilde. Olumlu veya olumsuz. Artık burada lay lay lom yapılacak dönemde değiliz.
Evet.
Biriniz aranızdan birisi şampiyon olacak. Alo. Kendinize gelin. Farkında mısınız?
Evet.
Ah canım ya çantada oradaydı. Ah canım şu trench coat da buradaydı. Diye diye onlar şampiyon olsun, sen buradan git şampiyon olmadan. Ne dersin?
Hayır.
Teşekkür ederim. Konseptini bir daha söyle, unuttum sinirden.
Bebekte solda olan kafeye gidiyorum.
Hı, şu bebekten de çık artık. Ayakkabılarını göreyim.
Bu bebek de yaşıyor.
Bebeğe çökmüş bu.
Hayır, yakın evim o yüzden.
Tabii çadır kurmuş bebek parkına.
Asfalttan kazıyoruz seni.
Taksiyle 5 dakika sürüyor o yüzden.
Yani şıksın ama düzelt paçanı. Bu kargo pantolon evet tehlikelidir ama sen de öyle durmamış. Fakat ben bluzunu beğenmedim. Bu böyle gösterişli havalı bir pantolon.
Beyaz tişört mü giyseydim?
Üstün barok. Düz beyaz bir tişört.
Evet.
Dümdüz. V yakalı olur, bisiklet yakalı olur. O zaman cool olurdu. O zaman snobe etmiş olurdun. Şimdi bak çantan, küpen, pantolonun birbirine bağlı ve abiye sınırında. Ve sen o üstündekiyle bir çıt daha o sınırı yükseltmişsin. Bu şekilde olmaz bu bağlama mevzusu.
Peki.
Tişört giyeceksin ya.
Evet, beyaz tişört.
Ağzı yüzü kaymış bir tişört giy. Şöyle hafif bluzdan yap, dışına çıkar. Yürü git nereye gidiyorsan git. O zaman küpen de sırıtmaz. Küpen şu an mesela olmamış.
Peki.
Kötü görünmüyorsun ama dediğim gibi eksiklerin var.
Evet, farklı bir şey söylemeyeceğim. Kesinlikle bunun hakkı beyaz tişörttür. Beyaz tişörtle o küpeleri evet takabilirsin ama o küpeyi takacaksan o gözlük olmaz. Çünkü gözlük başka bir manası var, o küpenin başka bir manası var. Yani o küpeyi böyle bazen burada Hanzade giyiyor ya, salaş, uçuş çuş elbiseler falan.
Evet.
O tip elbiselerle giyebilirsiniz. Bir sahil şıklığında akşamüstü böyle güneş batarken falan giydiğiniz böyle o tip elbiselerle, sandaletlerle falan o küpeleri.
Çıkarayım mı?
Çünkü onlar kemik ve yaz küpesi.
Aynen.
Şimdi aç saçlarını şöyle önüne getir bir. Bir saçını da şöyle bırak onu.
Ay evet, saçlarım çok kötü oldular.
Yani en azından şu kulağın arkasında görmesem. Çantanı da normal bir eline al. Üzerinde bir beyaz tişört olduğunu düşünecek olursam ki bu katiyen değil. Bunun altına daptaracık bir kalem etek giyebilirsin. Ya da böyle nasıl söyleyeyim, dar bir pantolon giyebilirsin.
Skinny jean bile olur.
Evet, aynen öyle de bir şey giyebilirsin. Beline bir kemer falan. İkisinin birbiriyle alakası yok. Yoksa çantam, pantolonu ki pantolonu da çok tehlikeli bir pantolondur. Enteresan bir şekilde
Kargo pantolon,
Evet.
şahane yakışmış yani.
kargo pantolon olduğu gibi klasik bir şeyle kombinlemiş. Ayağındaki ayakkabılarından üstündeki bluza kadar.
Bir de düşünsene şimdi yanlarında cepler var.
Küpeler olmamış.
Şimdi yanda cep olduğu zaman bu tip böyle havalı ve gösterişli şeylerle kombin etmemen lazım.
Ya işte kargo pantolon.
Evet.
Bu kadar.
Yani ben de Gülşah konuşurken zaten söyledim. Kargo pantolonla diğer bütün parçaların klasik, ayağındaki topuklu ayakkabıdan çantana, bluzuna kadar hiçbir şekilde olmaz. Çok yanlış bir kombin yapmışsın Su. Küpeler hele berbat.
Ben çok güzel diye
3.
düşünüyorum.
2.
2.
Teşekkürler.